Selam arkadaşlar, ben eğitim hakkında konuşan adam Kerem Öziş. Bugünkü video konusu benim. Yani Kerem Öziş. Ben neler yaptım, nasıl İngiltere'ye geldim, neden geldim ve şu anda neler yapıyorum? Aslına bakarsanız sizin sorduklarınızı birazcık derleyerek güzel bir video oluşturmaya çalıştım. Bu videoda sizlere genel anlamda kendimden bahsedeceğim. First Edumate'den bahsedeceğim. Bu kanalın kurulumu ile ilgili kararımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar, 2008 yılında İngiltere'ye, Londra'ya geldim. Gelmemin sebebi MBA programıydı. Yani yüksek lisans eğitimimi işletme üzerine MBA programını yapmak amaçlı London School of Commerce bünyesinde Cardiff Metropolitan Üniversitesi'ne kayıt oldum. Cardiff Metropolitan Üniversitesi'nde 2010 yılında mezun olduktan sonrasında kariyerim başladı. Fakat mezun olmadan önce neler yaşadım? Arkadaşlar, özellikle yurt dışında bir eğitimin, İngiltere'de özellikle de bir eğitimin bana katmış olduğu en büyük faydalardan birincisi çok farklı kültürden kişiyle tanışmış olmam. Dünyanın her yerinden arkadaşlarım oldu. Ve bu arkadaşlarımla paylaştığım çok güzel tecrübeler oldu. Birçok Avrupa ülkesine gidebilme imkanım oldu ve ayrıca oralarda da yeni kişiler tanıma fırsatım oldu. Bununla birlikte MBA programının bana kattığı en önemli detaylardan biri ise birincisi İngiltere'de okumuş olmamın getirdiği etiket, İkincisi ise iş başvurularında özgüvenim çok yüksek bir şekilde başvuruların mülakatlarında kendimi gösterebilmem ve pozitif yanıtlar alabilmem. Birazdan bununla ilgili size bilgiler vereceğim. Başımdan geçen bir detayı anlatacağım. MBA programının öncesinde kısa bir süreli İngilizce takviye programı aldım. Ve bu takviye programı neticesinde İngilizcemi gerçekten iyi bir seviyeye getirdim. Aslına bakarsanız belli bir derecede İngilizcemin var olduğunu düşünerek İngiltere'ye gelmiştim. Fakat şunu farkına vardım ki aslına bakarsanız bir hayli eksikmişim. Ve bu eksikliği kısa süreli olan bu İngilizce takviye programında tamamlayarak üniversite bünyesinde aldığım eğitimin neticesinde master programıma başladım. Master programına girdiğimde en büyük şoklardan biri sınıfın 120 kişilik bir insan seli olmasıydı ve her milletten insan vardı. Eskiden bizim vatandaşlarımız daha da çok gelebildiği vakitlerde ki pound'un paritesinin birazcık daha döviz kuruna göre daha iyi olduğu vakitlerde 25 kişilik bir Türk grubumuz da vardı. Bunun dışında Fransız, Brezilyalı, Pakistanlı, Hindistanlı, Bangladeşli ve Avrupa ülkelerinden Polonyalı ya da Kolombiya, Arjantin, Şili, aklınıza gelebilecek birçok ülkeden Tayland ki çok samimi Taylandlı arkadaşlarım vardı. Birçok farklı ülkeden arkadaşım oldu. Ve onlarla hem ders çalıştık, hem gezdik, hem tozduk. Bir sürü kültürümüzü paylaştık. Aslına bakarsanız yemek kültürlerini ki şu aralar birazcık kilo almamın nedenlerinden biri de o farklı kültürleri tanımış olmanın faydasını görmüş olmamdır. Eşim birazcık buna kızıyor ama ne yapalım, dikkat edeceğiz.
Arkadaşlar, bu farklı kültürlerin bana ne gibi faydaları oldu? Ben birçok seminerde, üniversitelere gittiğimde, öğrenci arkadaşlarla buluştuğumda aslına bakarsanız anlattığım iki tane çok popüler hikayem var. Birincisi Hindistan'la ilgili olan, ikincisi ise Japonlarla ilgili olan. Japonlarla ilgili olan da business card dediğimiz, yani sizin kart vizitinizi paylaşırken ne yapmanız gerektiğini ben aslında İngiltere'de öğrendim. İşte kartın uçlarından tutuyorsunuz, sunuyorsunuz, eğiliyorsunuz. Bu kibarlıkla onların kültüründeki olduğu gibi bir kart exchange, yani değiş tokuşu yapma durumunuz oluyor. Bunu yapmanız durumunda aslına bakarsanız 1-0 öne geçiyorsunuz. Çünkü inanılmaz hoşlarına gidiyor. Diğer seçenek Hindistan. Hint kökenli çok arkadaşım oldu. Hindistan çok büyük bir ülke. Aslına bakarsanız Türkiye'de olduğumuz süre zarfında öğrendiğimiz Hindistan kültürü %1'i bile değil. Ve birçok yanlış şey biliyoruz. Evet, ineği tapanlar var, maymuna tapanlar var, file tapanlar var, Müslüman olan var ya da Hristiyan olan var. Birçok farklı din ya da kültür ya da takip ettikleri kendilerine öz olan kültürel yapıları var. Hindistan'la ilgili olan anımda da şöyle bir durum var. Az önce de bahsettim ya, farklı kültürler ya da farklı dinlerden inançları olan bir milletten bahsediyoruz. Şimdi Hindular, yani ineği daha çok kendilerine taptıkları ya da işte ruhani gördükleri bir din olan din bölümü şunu yapmış oluyor. Şimdi verdiğim örneklerden birinde üniversitede şu var. Düşünün ki bir uluslararası firmada çalışıyorsunuz ve Hindistan'dan bir topluluk geldi ve toplantı yapılıyor. Ne yaparız biz? İkramlar, güzel şeyler, yemeğe götürmeler falan. Biz genelde kebapçıya götürürüz ya da kebapçıdan kastım güzel bir et yenilecek yere götürürüz. Varsayalım ki siz o kişilerin vejetaryen olduğunun farkında değilsiniz ya da bir tecrübe yaşamadığınız için bunun bilgisine sahip değilsiniz. Eyvahlar olsun. Götürüp et yedirirseniz yandınız. Çünkü her şeyi tamamen mahvetmiş olursunuz. Yani bir çuval inciri yani yok etmiş olursunuz. Bunu anlatmamın nedeni şu. Özellikle dana eti yemiyorlar. Bazıları vejeteryan değil fakat tavuk eti ya da kuzu eti yiyor. Sadece ama sadece dana eti yemiyor. Hele ki böylesine denk gelirseniz et yiyor diye hadi götürelim deyip de kebapları çektiğinizde bir anda hepsinin dana olduğunu fark ederlerse eyvah, siz ona tanrısını yediriyor oluyorsunuz. Yani çok çok büyük bir ayıp işlemiş oluyorsunuz. Gelelim konunun devamına. Yani bu kültürler sayesinde aslına bakarsanız uluslararası platformda da çok farklı yerlere gelme fırsatım oldu.
Özellikle yaptığımız işin uluslararası bir gerekliliği olduğundan dolayı burada İngiltere'deki üniversitelerle olan anlaşmalarımızda dahi işte yemeklere gidiyoruz, toplantılarımız oluyor. Malum sadece İngilizler çalışmıyor. Uluslararası birçok ülkeden insanlar çalışıyor üniversitelerde ya da dil okullarında ya da diğer kurumlarda. Bunlarla olan muhabbetimiz sayesinde ve daha önceki tecrübelerim sayesinde daha hızlı bir şekilde biz yapmak istediğimiz anlaşmalara ulaşabiliyoruz. Az önce de bahsettim ya MBA programında. Arkadaşlar MBA programına geldiğimde burada bu eğitimimi alırken ben ailemden hiç yardım almadım. Yani küçük belli bir birikmiş param vardı. Okulun belli bir miktarını ödedikten sonra İngiltere'ye geldim. Ardından işte konaklamaydı, işti, şuydu derken işte gerçek hayat o anda başladı. Çünkü ben ailemle bir anlaşma yapmıştım ve bu anlaşmam neticesinde katı surette onlardan maddi yardım almayacaktım. Evet, bir seferlik aldım. Gerçekten zor duruma düştüğüm için aldım. Yani anlayacağınız, şimdi burada bazı arkadaşlar diyor ki abi ya İngiltere'de yaşıyorsun, süper bir hayatın var, şöyle var, böyle var. Ya yok öyle bir dava. Yani şunu mu sanıyorsunuz? Benim eşim her gün saat 5'te 5 çayını içiyor, sütlü çayını içiyor. Biz de her hafta sonu Premier Ligi maçına mı gidiyoruz sanıyorsunuz? <laughs> Katiyen öyle bir şey yok. Bildiğiniz aslında ne varsa Türkiye'de yaşadınız ki Türkiye'de bence siz daha zengin bir hayat yaşıyorsunuz. Aileniz yanınızda, sevdikleriniz yanınızda. Biz burada gurbette olduğumuz için belli bir oranda, belli bir kültürde yaşama şansımız oluyor. Yani belli şeylerden aslında uzak kaldığımız gibi evet sizin ulaşamadığınız bazı şeylere de ulaşmış oluyoruz. Dengelenmiş gibi oluyor diyebilirim. Bence de tam olmuyor ama neyse. Yani hiçbir yardım almadım. Yardım almadığım için çalışmam gerekiyordu ve bu süreçte ben restoranlarda çalıştım. Burada Türk restoranında çalıştım. Tas restorantı. Birçok arkadaşımız buraya iş için gelenler ya da eğitime gelen arkadaşların yemek yediği ya da çalıştığı yerlerden biridir. Bu restoran zincirinde yaklaşık olarak 2-2,5 yıla yakın çalıştım. Yani eğitimim bittikten sonra kısa bir süre daha çalıştım orada. Ta ki mezun oldum üniversiteden iş teklifi alana kadar. Şunu söyleyeceğim. Öğrenci olarak gelmeyi düşünen arkadaşlar. Restoran zinciri, kafeler aslına bakarsanız sizin için çok ideal bir iş kaynağı. Nedeni ise şu. Birçok restoran ya da kafe girdiğinizde yemek verir ve bitirdikten sonra işinizi tekrar yemek verir. Yani anlayacağınız günlük 2 öğünü siz ücretsiz bir şekilde çıkarmış olursunuz. Ayrıca çalıştığınız süre zarfında da para kazanıyor oluyorsunuz. İngilizce pratiği yapma şansınız oluyor. Yeni insanlar tanıma fırsatınız oluyor. Aslına bakarsanız ben ne yapardım biliyor musunuz? Son zamanlarda mezun olmama yakın ve olduktan da sonrasında her gelen iş adamı olan müşterilerle çok ciddi bir ilgilenmem olurdu. Yani kartlarını almaya çalışırdım, ne iş yaptıklarını öğrenmeye çalışırdım. Ben Türkiye'deyken master programına gelmeden önce Petrol Ofisi'nin genel müdürlüğünde 2 yaz boyunca staj yapmıştım. Ve hedefim oraya geri dönüp orada devam etmekti. Ama PSW dediğimiz Post Study Work ki şimdi onaylandı bu vize arkadaşlar. Yani her kim ki Haziran 2021'den itibaren mezun olursa bu 2 yıllık çalışma hakkına erişecekler. Hatta bir haber daha okudum. Ne kadar doğru bilmiyorum. 2 yılı 4 seneye çıkartmayı bile planlıyorlarmış. Ama daha teyit edilmedi. Lakin 2 yıl teyit edildi. Bunu söyleyebilirim. Yani bu vizeyi kaldırılmadan öncesinde ben almıştım. Ve bu vizeyle burada kaldım. Kaldığım bu zaman zarfında ise ilk etapta restoranda o zaman zarfında çalışırken sürekli olarak iş adamlarını kolluyordum. Ya işte bir iş yakalayabilir miyim, birilerini etkileyebilir miyim, işte mülakat koparabilir miyim, başvurabileceğim düzgün iş yerleri acaba olabilir mi? Çünkü ben kariyerime devam etmek, burada birazcık geliştirmek ve sonrasında Türkiye'ye dönmeyi planlıyordum. Ama ne oldu? Maalesef şansım tutmadı. Aslına bakarsanız 12 iş görüşmesine gittim. Hayatımdaki ilk iş mülakatı, bakın hayatımdaki diyorum çünkü Türkiye'dekinde ben mülakata girmemiştim. Stajda direkt alım şansım olmuştu. Fakat hayatımdaki ilk mülakatımı ben bir Manchester'lıyla yaptım. Yani İngiltere'ye gelen arkadaşlar, buranın aksanlarını bilen arkadaşlar, kuzey şehirlerinin aksanının birazcık daha kulağa tırmalayıcı demeyeyim de ağır geldiğini bilirler. O yüzden Manchester'lı biriyle ben yaptığım bu mülakatta anlayacağınız ben master mezunuyum, her şeyi anlamalıyım, anlayabilirim diye bakarken bazı <laughs> şeyleri anlayamadığımın farkına vardım. Yani bu süreçte şunu söyleyeyim. Adamın bıdı dıdı bıdı dıdı anlattığı o hızlı mülakat zincirinde mülakattan geçtim bu arada. Fakat geçtiğim 12, katıldığım 12 mülakatın 8'inden geçtim. Geçtiklerimin genelde bütün çoğunluğu şuydu. Maaşlı değil, komisyonlu işti. Ben de komisyonlu iş yapmak istemiyordum. Kendimi riske atamazdım. Bundan dolayı belli bir maaşı aslında kovaladım. Fakat istediğimi yakalayamadığım nokta bu oldu. Yakalayamadığım için de ben telefon açtım bizimkilere. Dedim ki ya ben vizeyi aldım. İyi güzel. 2 gün sonra Türkiye'de uluslararası bir firmada iş bulursam belki İngiltere ile ilgili bir şey olursa vizem var deyip gelip gidebilirim. Bu bir avantaj. Ben askere gideyim anne dedim. Ben tecilimi bozdurdum. Ben geleceğim dedim. Biletimi alacağım günü söyledim. Ben cumartesi günü bileti alırım dedim. Bakın o kadar net yani günlerini falan söylüyorum böyle onlara. Askerlik tecilimi bozdurdum. Var olan tecile mektup yazdım. Ben işte geleceğim, askerliğimi yapacağım diye beyanat mi derler? Yani onları bilgilendirdim. Fakat ne oldu? Cumartesi biletimi alacağım demiştim ya halime. Perşembe günüydü yani öncesinde. Çalıştığım restoranta mezun olduğum üniversitenin London School of Commerce'in daha doğrusu college'ın sahibi, 3 tane hocam ve 2 genel müdürü geldi. Bir toplantıları varmış. Bu toplantı neticesinde işte geldiklerinde nereden geldiklerini bildiklerinden dolayı ve benim de oradan mezun olduğumu bildiklerinden dolayı restoranın müdürü benim çalıştığım section'a yani bölüme oturtturdu ki daha iyi hizmet verelim diye.
Bu neticede şu oldu. Ben çok güzel ilgilendim, muhabbet oldu ve gelen hocalarımızdan biri benim dersinde çok iyi olduğum bir hocaydı. Stratejik marketing hocasıydı. Ve bu hocam sayesinde okulun sahibiyle tanışma fırsatım oldu. Daha yakına. Ne yapıyorsun diye sordu. İşte burada çalışıyorum. Mezun olmadım mı dedi. Oldum dedim. Adam <laughs> inanılmaz sinirlendi. Mezun oldum, niye restoranda hala çalışıyorsun dedi. İş başvurusu yapmadım mı dedi. Az önce size anlattıklarımı aynen anlattım. Fakat olmadığını ve geri dönmeyi düşündüğümü söyledim. Aynen şunu yaptı. Döndü. Yanındaki iki müdüre dedi ki, Raj, Benny dedi. İsimlerini söyledi. Kartınızı verin, pazartesi işe başlıyor dedi. Ben o anda dondum kaldım. Yani insanın hayatında belli anlar vardır ya, fırsatlar gelir. Bir anda siz koşarsınız peşinden, yakalayamazsınız. O anda bir anda durursunuz. Durduğunuzda aslında kaybetmiş olmuyorsunuz. Ben bunu öğrendim. O dönüyor, o circle tamamlıyor o yuvarlağı, sizi arkadan o kendi yakalıyor. İşte o anda ben onu yakalamış oldum. Hatta o beni yakalamış oldu o fırsat. Ve pazartesi günü ben CV'mle birlikte üniversiteye gittim. Mülakatımı çok güzel bir şekilde gerçekleştirdim. İşe alındım. Ve o esnada şunu yaşamış oldum. Ben askerlik tecilini bozdurmuştum. Bir panik başladı. Cumartesi günü ailemi aradım. Ben işe girdim dedim. Gelmiyorum dedim. Onlar apayrı bir şok yaşadı. İyi yönde tabii ki de mutlu oldular. Ve sonrasında askerlik için ben hiç unutmuyorum, aramıştım. Komutanım abi artık ne diyeceğimi bilemiyorum böyle heyecandan. Tekrar düzeltmek istediğimi söylediğimde bir mektup yazdım. Onu da düzelttim. Ve 9 yıllık kariyerim, akademik kariyerim orada başladı. Bu 9 yıl içerisinde neler yaşadım? Kısaca bundan da ilgili bilgi vereyim. Çünkü eğer ki eğitim alıp ya da Ankara Anlaşması'yla buraya gelmeyi planlıyorsanız ve burada bir şirkette çalışmayı, kariyer sahibi olmayı ya da belli bir tecrübe kazanmayı planlıyorsanız kuvvetle muhtemel başınızdan geçecek detayların bazıları da bunlar olacaktır. Benim bulunduğum ofis 8 kişilikti. 8 farklı ülkeden insandık. Ben Türkiye, yanımdaki Azerbaycan, onun yanındaki Vietnam, onun yanındaki Bangladeşli, bir diğeri Brezilyalı, öbürü Çinliydi, Pakistanlıydı ve Kamerunluydu. Diğer ofislerimizi de saymıyorum. 3 katlı bir binadan bahsediyorum. Yaklaşık 56 kişiyiz ve 45'imiz farklı ülkedendik. Yani 45 farklı ülkeden orada arkadaş edinme fırsatım olmuştu. Yani siz şunu düşünün. Gezmeden bir anda hepsinin kültürünü öğrenebileceğim, arkadaş dost olabileceğim, onların iyisiyle kötüsüyle her şeyine bir şekilde öğrenme fırsatına erişebileceğim bir ortama girmiş oldum.
İş çok zordu. Çünkü öğrenci kazandırmam gerekiyordu üniversiteye. Ve bu süreçte ne oldu biliyor musunuz? İlk öğrencim Kamboçyalıydı. Türk de değildi, Kamboçyalı. Ve çocuk neredeyse sınır dışı ediliyordu benim yüzümden. Bir yere hata yaptığım için. İşte o kocaman bir halka oldu buraya ve o kadar dikkatli oldum ki o noktadan sonra çok şükür hiç red almadık. Hiç vize reddimiz olmadı, üniversiteden red almadık ve bunlar büyük bize tecrübe kazandırmış oldu. Yıllar geçti, işte part-time'dık, az para kazanıyorduk, ya nasıl yapacağım, nasıl geçineceğim? İnanır mısınız, ben üniversitede işe başladığımda restorantı tabii ki de bıraktım ve şunu farkına vardım. Hayatımda ilk defa, İngiltere hayatımda ilk defa birine borçlandım. Birinden borç para almıştım. Restoranda çalışırken böyle bir şey hiç yaşamadım. Ama şirkete girdiğimde yemek yok. Yolculuk şu bu kira derken bir anda cebimizdeki hepsi bitti. Kazancımız evet küçük bir miktar maaş var. Part time'dık çünkü iki olarak yarı zamanlı girdik. Komisyonlar oluyordu falan derken işte yetiştirmeye çalışıyorduk ama olmadı. İşte o zaman ailemden para aldım. Ama dedim ki bakın bunu geri vereceğim size. Ve sözümü de çok şükür tuttum. Belli bir süre sonrasında hemen onu geri takdim ettim. Ama ne oldu? İyi bir çalışma, iyi bir planlama neticesinde çok ciddi paralar getirmeye başladım. Çok ciddi öğrenci kazandırmaya başladım. Ve yaklaşık 8 ay sonrasında dayandık, dayandık, sabrettik derken 2 kere istifa ettim. Neden istifa ettim? Para yetişmiyordu. Dönsem mi Türkiye'ye dedim. Yalnızlık hissi vardı. Bir sürü neden vardı. Sonunda dedim ki yok yok, ben bunu bir şekilde becereceğim. Ve yine tam bir şeylere böyle son yeter derken fırsat geldi. Cumartesi sabah 9'da telefonum çaldı. Benim müdürümdü arayan ve dedi ki tebrik ediyorum Kerem, full time oldun. Full time olmak ne demekti biliyor musunuz benim için? Kazandığım paranın yaklaşık olarak 5 katını kazanmaktı. Yani o anki kazandığım paranın 5 katını kazanacaktım. Hayatım kurtulmuştu. Müthiş paralar biriktirebilme şansım olacaktı. Ama tabii ki de ne oluyor? O paraları kazandığınızda da ona göre hayat yaşamaya kalkıyorsunuz. O da bir anda yetememeye başlıyor. Lakin para biriktirdim ve daha sonrasındaki detayları da şimdi anlatacağım. Evet, 9 yıl süresinde part-time'dan başlayıp full-time'e devam eden bu iyisiyle kötüsüyle olan süreci iş geliştirme müdürü olarak tamamladım. İşten ayrılmamın nedeni ise şuydu. Son 2 yılda, bu arada toplamda 9 yıl boyunca toplamda getirdiğim öğrenci sayısı 3800. 3800 Türkiye'den ve artı bazı başka ülkelerden getirmiş oldum ki bu rakamın %80'i Türkiye'den gelen öğrencilerdir. Öğrenci kazandırmışım. Yani bu kuruma sadece bakın. Bu sürecin sonrasında şu oldu. Son 2 yıl boyunca çok monoton bir sürecin beni izlediğini fark ettim. Ve yeni bir şey öğrenmediğimi hissettiğimden dolayı artık devam etmek istemedim. Devam etmek istemediğimden dolayı da büyük bir risk aldım. Neden risk aldım biliyor musunuz? Yeni evliydim ve eşim hamileydi.
Bu yüzden bu riski alıp kendi işimi kurmaya karar verdim. Ve işimi kurduktan sonrasında, yani First Edumate'i kurduktan sonrasında her şey bambaşka bir şekilde başladı. Çünkü daha ilk günden itibaren bir sürü şey öğrenmeye başladım. Eksiklerimin ne kadar fazla olduğunu fark ettim ve ard arda bu eksiklerimi tamamlayacak şekilde kendimi geliştirmeye, eğitimler almaya başladım ve hatta seyahatlere başladım. Farklı farklı ülkelere seyahat ettim. Neden? Çünkü bir şeyleri öğrenmem lazımdı. Yeni insanlar tanımam lazımdı. Network'ün, yani bağlantıların, insan tanımanın ne kadar önemli olduğunu tekrardan öğrenmiş ve görmüş oldum. Anlayacağınız kariyerim bu yönde bana çok güzel artılar kazandırdı. Çok zorluklar yaşadım mı? Evet, şirkette müdürlerimle çok çok ters düştüğüm zamanlar oldu. Hatta anlatsam anlatmasam mı bilmiyorum ama kalp spazmı geçirdiğim bir gün oldu. Yani çok ciddi bir tartışma sonucunda. Çünkü haksızlığa uğradığım bir gündü ve aslına bakarsanız karar verdiğim günlerden de biriydi. Yani o şirkette devam etmemeye karar verdiğim günlerden biriydi. Her şeyi planlamaya başladım. 2 yıl sonrasında da ayrıldım. Güzel şeylere devam edelim. Kariyerimde şu anda evet First Edumate var. Birçoğunuz şunu soruyor. Ya First Edumate abi bana işte arkadaşlar farklı kişiler yazıyorlar. Sizin aracınızda olduğunu söylüyorlar. Kimdir bu First Edumate? Aslına bakarsanız ben birazcık bunu tanıtmak da istiyorum. Yani First Edumate bana ait olan eğitim acentasıdır. Biz eğitim uzmanları olarak dünyanın birçok yerinden şu anda birçok öğrenciye ulaşabiliyor konumdayız. First Edumate sadece Türkiye bazlı olan, orada kurulmuş olan bir firma olsa dahi aslına bakarsanız şu anda tam tamına 9 ülkedeyiz. 9 tane ülkede şubem bulunuyor. Ve bu ülkelerin içeriklerini şöyle açıklayayım. Sağ ol be karga. Pardon arkadaşlar. Bahçede çektiğim için bazen tatlış hayvanların sesi de çıkıyor ve bunun içine kargayı da dahil edebiliriz. First Edumate 9 ülkede. Türkiye, İngiltere, Hindistan, Kırgızistan, Cezayir, Fas, Arnavutluk, Kazakistan ve Rusya. Bu ülkelerin hepsinde ofislerimiz var. İlgili olan arkadaşlar, diğer ülkelerden gelmeyi düşünen arkadaşlar orada bulunan ekiplerimizle irtibata geçebiliyorlar. Türkiye'de İstanbul'da şu anda ofisimiz var ve gün geçtikçe de hem İstanbul'daki ofislerimizi büyüteceğiz, farklılaştıracağız, fazlalaştıracağız. Artı diğer illere de bu sefer ulaşmayı planlıyoruz. Her şey şu Covid'in bitmesiyle başlayacak inşallah. Ekibimdeki arkadaşların hepsi yurt dışında eğitim görmüş kişiler. Kati surette yurt dışında eğitim görmemiş kişiyle çalışmıyorum. Çünkü sizin yaşayacağınız şeyi yaşamamışsa birisi size doğru olan bilgiyi sizin Doğru olarak yapacağınız olan o tecrübeyi size aktaramaz. Bundan dolayı mutlaka buna çok özen gösteriyorum. First Edumate'in bu özelliğini ben global bir firma olarak büyütmeyi planlıyorum. Aslına bakarsanız gün geçtikçe yeni arkadaşlar da kadromuza katacağız ve özellikle önceliği eski öğrencilerime veriyorum. Çünkü ben de öyle başladım. Eski öğrencisi olduğum bir kuruma işe girdim ve orada işe başladım. Ve bu sayede bir fırsat yakaladım. İş öğrendim, kariyer sahibi oldum ve şu anda bulunduğum noktaya geldim. Ve bu noktada dedim ya, belli bir para kazanmaya başladım, yüksek bir meblağ kazanmaya başlamıştım. İşte o zaman ben biriktirmeye de çalıştım. Tam Türk zihniyeti deriz yani, kenara koyalım. İşte o kenara koymalar ne sağladı biliyor musunuz? İngiltere'de ev alabildim. İngiliz vatandaşı oldum. Çünkü İngiliz vatandaşlığını nasıl aldım? Bunu da çok soruyorsunuz. Ben 10 yıl üzerinden aldım. Yani o zaman 10 yılı tamamlayan kişilerin sınırsız indefinite leave to remain, yani ILR dediğimiz ya da sınırsız vize dediğimiz vizeyi aldıktan sonra bir yıl daha bekleyerek 11. senede pasaportu, yani vatandaşlığı alabilme hakkı oluyordu. Ben o şekilde aldım. Ankara Anlaşması'yla gelenlerin farklı kurallar var. İşte 5 yıldan alanlar var. İşte farklı farklı detaylar var. Onları Ankara Anlaşması uzmanı olan arkadaşımla güzel bir video çekeceğiz. O zaman zaten sizlerle paylaşacağım. Dipnot Nedim Kanatu. Sevgili dostumun kanalı da var. Takip etmenizi tavsiye ederim. Onunla da güzel bir yayın yapacağız. Arkadaşlar, benim hayatım kolayla zorla çok farklı şekilde İngiltere'de bu şekilde geçti. Videoyu bitirmeden önce başından geçen bir detayı da anlatayım size. Bir gün evde oturuyorum. Bu arada nasıl ne tarz evlerde yaşadığımı da söyleyeyim. İlk yaşadığım ev Lewisham'daydı. Londra'nın güneyinde. 1, 2, 3, 4, 5 odalıydı. İkisi double oda, yani büyük odalardı. Benim odamın yataktan kapıya olan mesafesi 2 adımdı. Yani küçücük bir odam vardı. Ve o küçücük odada 3,5 yıl yaşadım. Gerçekten çok şey öğrendim. Çok insan tanıdım. Neden bunu söylüyorum? Ev sürekli sirkülasyondaydı. Cezayir'den Fas'a, Hindistan'dan Çin'e, Nijerya'dan, ki Nijerya'yı anlatayım size. Nijeryalı arkadaşım doktora yapacak olan bir arkadaştı. Master programını bitiriyor ve doktoraya hazırlanıyordu. Arkadaşım o kadar çok odasında ders çalışıyordu ki camları bile açmamıştı ve içerisi havasız olmuştu. Bir gün yataktan kalktıktan sonra bir anda lavaboya giderken bayılıyor ve duşakabine kafasını vuruyor. Sonrasında ben odada tabii ders çalışıyordum. Kerem Kerem diye bir ses geliyor. Bir döndürdüm. John kafası patlatmış. Bir gittik, kafa patlamış, kan akıyor, işte hızlı bir şekilde ıslak havlu kompres yaptık falan derken işte o an geldi. Ne anı? Ambulansı aramam lazım. Ya hangi numarayı arayacağım?
999 var. 111 var. Benim bildiğim 999. Bir anda 990. Bu arada aralarındaki fark şudur. Acil bir şeyse 999'u ararsınız. Açan kişi polis mi ambulans mı der. Siz polis ya da ambulans deyip doğru yere aktarılırsınız. 111 ise acil olmayan ama yardıma ihtiyacınız olduğu zaman aradığınız numaradır. 999'u aradım. Karşımdaki tabii kişi bana diyor ki polis mi ambulans mı? Ben de bir an durdum dedim. Polis mi ambulans mı dedi. Kızdı bana. <laughs> Ambulans dedim. Tamam dedi. Hemen bağladı. Detayı anlattım falan derken geldiler, tedavisini yaptı. Burada böyle de korkutucu ama bir o kadar da eğitici bir anım olmuştu. Bunu da aktarmak isterim. Buraya gelen arkadaşlar da en azından bu bilgiye sahip olsunlar. Şöyle bir durum var. Şunu da unutmayın. Ben birçoğunuzun abisi artık oluyorum buraya geldiğinizde. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olduğunu her zaman ben ya da ekibimle de zaten irtibata geçebiliyor olacaksınız. Yani arkadaşlar kaldığım ev bu şekilde çok sirkülasyonluydu. Sonrasında kardeşim buraya master eğitimine gelince biz kendimiz iki kafadar bir eve çıktık. Yine Lewisham bölgesinde 2+1. Ya takriben 5 yılda orada yaşadım. Sonrasında evlendim ve kendi evimi almaya karar verdim. Greenwich'te de kendi evimi aldım ve şu anda kendi evimizde yaşıyoruz. Yani anlayacağınız kirada yaşadığım zaman dilimi epey uzun bir süreydi. Ve burada bu geçinme sirkülasyonunda, bu savaşında para kazanmanız çok önemli. Yapacağınız işler çok önemli. Çünkü Türkiye'den gelecek olan parayla burada bazı şeyler biraz zor döner. Ve burada iş bulmak da zor değil. Sadece istemeniz yeterli. Ben ve ekibim tanıdığımız çok fazla arkadaşımız, dostumuz, büyüklerimiz var. Onlar sayesinde de size yardımcı olarak bu imkanları da sunmaya çalışacağız. Sizlere bugün biraz kendimden, biraz yaşadıklarımdan, eğitimimden, tecrübelerimden, tanıdığım insanlardan, kültürlerden ve kurmuş olduğum şirketim olan First Edumate'den bahsetmiş olduğum bir video çekmek istedim. Umarım sizler için keyifli, eğitici ve bir o kadar da eğlenceli olmuştur. Aklına takılan sorusu olan ya da benimle irtibata geçmek isteyen arkadaşlar, Instagram adresimden, WhatsApp numaramdan ya da bu videonun yorum kısmına istediğiniz yorumu yazarak bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi, like atmayı ve ayrıca notification'ları yani uyarıları açmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.